Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Sankt Petersburg şehrinde düzenlenen Rusya-Afrika zirvesinde on yedi Afrika ülkesinin liderlerini ağırladı. Zirvede konuşan Rus liderin gündeminde askıya aldığı tahıl koridoru anlaşması da vardı. Putin anlaşmaya dönmek yerine Rusya'nın Ukrayna'nın yerini alabileceğini iddia etti. Moskova'nın üç ila dört ay içinde altı Afrika ülkesine ücretsiz tahıl tedarik edebileceğini söyledi.
Мы будем готовы уже в ближайшие месяцы, в ближайшие три-четыре месяца безвозмездно предоставить Буркина-Фасо, Зимбабве, Мали, Сомали, Центральноафриканской Республике по двадцать пять пятьдесят тысяч тонн зерна.
Ülkemiz Afrika'nın en fakir ülkelerine ücretsiz tahıl yardımı için Ukrayna'nın yerini alabilir. Burkina Faso, Zimbabwe, Mali, Somali, Orta Afrika Cumhuriyeti ve Eritre'ye yirmi beş ila elli bin ton tahılı bedava vermeye hazır olacağız.
Обеспечим
Rus lider, askıya alınan anlaşma kapsamında taşınan tahılın yüzde kırkını alan Avrupa'yı da iki yüzlülükle suçladı.
для поддержания политической стабильности.